Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, iki şey beni o kadar çok sevindiriyor ki hangisi daha fazla sevindiriyor karar veremiyorum diyor.
Allah Allah.
Birisi diyor, bir insanın ihtiyacını gelip bana arz etmesi,
Hmm.
ya bana, benim çözeceğimi ümitlenerek gelip bana arz etmesi. İkincisi de diyor, benim vasıtamla onun ihtiyacını Allah'ın görmesi diyor. Yani Allah'ın onun ihtiyacını karşılamaya beni vesile kılması, vasıta etmesi beni o kadar sevindirir ki hangisi daha çok sevindiriyor?
De sevindiriyor beni diyor.
Ben, biz şimdi borç verme konusunda efendim filan. Şimdi böyle bir ayet iniyor. Kim Allah'a güzel bir borç vermek ister? Ebu Talha'nın da içerisinde bağ evi olan bir şeyi var. Hurma bahçesi var. Hurma bahçesini diyor ki ya Resulallah ben Allah'a borç vermek istiyorum. Ne yap ne vermek istiyorsun? Ee, hurma bahçemi içerisindeki eviyle beraber vermek istiyorum, evle beraber. Allah kabul etsin. Bağışlıyor Allah rızası için. Sonra eve geliyor. Ümmü Süleym'in yanına, Rümeysa annemizin yanına. Diyor ki ben bugün bir alışveriş yaptım. Bir borç verdim diyor Ümmü Süleym. Ne yaptın diyor. Bahçemiz var ya, bahçemiz. Onun içindeki evimizle beraber Allah rızası için verdim diyor. Ne dese iyi Ümmü Süleym. Allah senin cezanı versin demiyor tabii. <laughs> Yani niye bunu yaptın?
Tüm malımızı verdin.
Olacak iş miydi? Demiyor tabii. Şimdi bakın bu terbiye işte.
Nasıl bir teslimiyet hocam?
Aynı terbiye bu.
Evet.
<laughs> Diyor ki ne kadar karlı bir alışveriş yapmışsın.
Allah Allah.
Ne güzel bir alışveriş yapmışsın.